Mücadele başladı. Hava atışıyla ilk hücum Anadolu Efes'in olacak. Onur Alp kendini gösterdi. Sertaç içeri devrildi. Sertaç smaçla bitirdi pozisyonu. Sertaç Şanlı. Tevfik orta mesafeden atışını gönderdi, isabetli değil. Buğrahan'dan çok şık bir pas Onur Alp'e. Onur Alp pozisyonu smaçla tamamladı. Anadolu Efes hücumu. Şimdi çok süratli bir şekilde geldi Mehmet Meriç. Birebir Buğra'yla dışarı, bir top kaybı daha. Onur Alp çok süratli. Onur Alp pozisyonu yine smaçla tamamladı. Onur Alp Bitim. Ömercan Mustafa'ya. Mustafa yüksek posttan üçlüyü gönderdi, isabetli değil. Hüseyin çevirdi orada topu. Şimdi Mehmet'e uzun top. Mehmet Meriç bu hızlı hücumu tamamlıyor. Adatıp Sakarya adına. Mehmet Tevfik'e. Tevfik el üstüne üçlüyü gönderdi. İsabeti buldu. Tevfik Akdamar. Top Anadolu Efes'te kaldı. Sertaç çok hızlıydı ama smacı yapmayı başardı. Birebir Hüseyin'le geri çekildi. El üstünden üçlüyü gönderdi. İsabeti buldu. Onur Alp Bitim ve molayı aldırıyor. Kerem. Hüseyin dışarıya, Mehmet boş kaldı. Üçlüyü gönderdi. Mehmet Meriç'ten isabetli. Onur Alp Sertaç'a. Sertaç Melih'le yaklaştı potaya. Şimdi pasını çıkarttı. Mustafa üçlüyü gönderdi. İsabeti buldu. Mustafa Kurtuldum. Onur Alp. Onur Alp 3 sayılı gönderdi. İsabetli değil o da. Uzun pas Mehmet Meriç'e. Mehmet pozisyonu tamamladı. Hızlı ucumda Sakarya adına. Kerem. Kerem topu kaybetti. Şimdi baskı. Top kaybı. Kerem pasını da aktardı. Mehmet Meriç. Kerem'in asistini sayılarla değerlendiriyor. Son 30 saniye 3. çeyreğin tamamlanması için Onur Alp Bitim birebir geri çekildi. 3 sayıda yaklaştı. Atışını gönderdi, isabetli Onur Alp Bitim. Onur uzak mesafe üçlüyü deniyor. İsabetli değil. Buğrahan geldi. Reboundu almayı başardı. Melih karşısındaydı Buğra. Koridoru açtı. Büyük bir boşluk yarattı. 3 sayılık atışında da isabeti buldu Yiğitcan Saybir. Topu çembere sokamadı. Kerem, Meriç Mete, Mehmet 3 sayılığı gönderdi. Mehmet Meriç. Ömercan, Onur Alp'e. Onur Alp yine üçlük sınırında atışını gönderdi. İsabetini buldu Onur Alp Bitim. Ömercan kendi gitti. Hemen atışını kullandı. 96. sayısını buldu Anadolu Efes'in. 25 saniyenin içerisindeyiz. Ömercan dışarıya. Mustafa 3 sayılı şansını iyi değerlendirdi.
99'a getirdi skoru. Kerem kullanmayacak büyük ihtimalle atışı. Sadece topu yarı sahaya getirdi. Ve böylelikle de maç sona eriyor değerli basketbol severler. Anadolu Efes, Adatıp Sakarya Büyükşehir Belediye deplasmanından 99-62'lik galibiyetle ayrılıyor.